Bu güzel organizasyonu e, sağlayan, bizi Çinli yazarlarımızla bir araya getiren e, Kırmızı Kedi ailesine, e,
土耳其呢，呃，跟中国一样，
Türkiye tıpkı Çin gibi uzun bir tarihe ve derin beşeri bilimlere sahip. Türk edebiyatı Çin'de de çok popüler. Özellikle de ünlü Türk yazar Orhan Pamuk'un Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmasıyla eserleri Çin'de çevrildi ve birçok okuyucusu var. Bu demek oluyor ki iki ülke arasında da bu tür bir iletişim kanalı kuruldu. Şimdi de Türk yazarlarını Çin'e ve Şanghay'a gelmeye davet ediyoruz. Şanghay'da Türk yazarların birçok eserini çevirip yayınladık. Gelecekte bu tür değiş tokuşların giderek daha fazla olacağına inanıyoruz.
我到上海来，呃，参加。
Merhaba, ben Haluk Hepkon, Kırmızı Kedi Yayın Evi'nin kurucusu. Bugün e, Şangay Yazarlar Birliği'nin davetlisi yazarlarla Kırmızı Kedi Pera'da bir etkinlik düzenliyoruz. Bundan yaklaşık bir ay önce Pekin Yazarlar Birliği'ne mensup yazarlarca düzenlenen bir etkinliğe sahne olmuştu burası. Bir ara arayla bu etkinliklerin olmasını çok sevindirici e, buluyoruz. Günümüzde Çin ve Türkiye birbirine giderek daha yaklaşmakta olan iki ülke. Dünya konjonktüründen dolayı ortak çıkarları olan, modern İpek Yolu'nun birleştirdiği iki ülke. Biz de bu kültürel faaliyetlerle iki ülke arasında bir köprü oluşturmak niyetindeyiz. Bu tür etkinliklerimiz hızlanarak sürecek.
İstanbul'a geldiğim için gerçekten çok mutluyum. Türk edebiyatı dendiğinde aklıma ilk gelen isim Orhan Pamuk. İstanbul'a gelmeden önce Pamuk'un yazdığı Masumiyet Müzesi kitabını okuyup bitirdim. Bildiğim kadarıyla Pamuk aynı zamanda Çin'deki edebiyat okurlarına ve yazarlarına aşina bir Türk yazar. Ancak buraya geldikten sonra Türkiye'de çok fazla genç yazarın da olduğunu gördüm. Bence edebiyatçılar buna da çok önem vermeli. Türk yazarları hakkında daha fazla bilgi edinme fırsatı bulmayı umuyorum.
Ben Elif Akpolat, Kırmızı Kedi bünyesinde e, çalışan yazarlardan bir tanesiyim. E, ben e, bu etkinlikleri çok daha önemsiyorum. Çünkü aynı zamanda bir tarihçiyim. Mitolojiden e, e, çok yakın ilgilendiğim bir alan, beslendiğim bir alan açıkçası. E, öncelikli olarak Çin'le, Çin kültürüyle yakın temasın bu şekilde sağlanması, yani sağlanmasının çok yapıcı bir adım olduğunu düşünüyorum.
Eğer bu süreç sağlıklı e, devam eder ve devamlılığı sağlanırsa çok daha iyi noktalara taşınacağını e, düşünüyorum. Çin edebiyatı ile ilgili Çin mitlerinin tekrar tekrar yenilenip e, dönemin ihtiyaçlarına ve duyarlılıklarına göre şekillenmesi, e, bu alanda ürünlerimize bu şekilde sunulmasını büyük bir zenginlik olarak görüyorum. Bu alanda yazılmış kitaplarda Batıya Yolculuk ve Maymun Krallığı adlı başyapıt benim de okuyuculara önerilerimdendir. Çin mitolojisiyle ilgili okumalar yaptım ve e, hakim olduğum bir alan. Ama e, bu ikinci defa Kırmızı Kedi bünye, bünyesinde Çinli yazarlarla bir araya geliyoruz. Bu söyleşinin oku, dinleyenlere, dinleyicilere büyük bir zenginlik sunduğunu düşünüyorum. E, katılımcıların Çin mitolojisi, Çin tarihi hakkında çok derinlemesine de ol, olmasa da bir fikir sahibi olduğunu, bilgi edindiğini düşünüyorum.